Meme küçültme ameliyatı yaparken biz hem meme glandı dediğimiz meme bezinden hem de yeterli miktardaki o yağ dokusundan alıyoruz. Böylelikle memeyi küçültebiliyoruz. Eğer bu meme dokusunun içerisinde yağ dokusu çok fazlaysa sonrası için biliyorsunuz liposuction sonrasında aynı şey oluyor. Eğer kilo alırsanız o yağ hücreleri de büyüdüğü için evet meme tekrar büyüyebilir. Kilo verirsiniz, meme bu sefer fazlaca küçülebilir. Benim hep söylediğim şey hastalarıma, eğer kilo vermek istiyorsanız önce kilonuzu verin, ondan sonra bu ameliyatları yapalım. Diğer bir neden hormonal nedenler. Gebelik olabilir, bu hormonların değişikliği olabilir. O dönem içerisinde de bu sefer gland dokusunda yani meme bezi dokusunda bir değişikliğe bağlı olarak yine memenin büyümesine neden olabilir. Bunlar için yapacak çok fazla bir şey yok. Özellikle erken yaşta eğer meme küçültme ameliyatlarını yapıyorsak sonradan tekrar büyüme riski daha fazla. O yüzden belki çok fazla rahatsız ediyorsa, tabii genç kızlarımıza da önerim, çok fazla rahatsız ediyorsa, çok büyük bir meme ise, sırt ağrılarına neden oluyorsa tabii ki erken yaşlarda yapmak gerekiyor. Ancak daha sonra, daha ileriki yaşlarda çok fazla rahatsız etmiyorsa eğer, o zaman daha ileriki yaşlarda doğum düşünülüyorsa eğer doğumlar belki bittikten sonra o küçültmelerin yapılması, eğer tekrardan büyümesini istemiyorsanız meme ameliyatından sonra, meme küçültme ameliyatından sonra belki o zaman tercih edilebilir. Sonuç olarak eğer çok fazla kilo dengesizliğiniz yoksa, çok fazla alıp vermiyorsanız ya da hormonal değişiklikler yoksa bizim yaptığımız o meme küçültme ameliyatlarından sonra tekrardan büyümesini görmüyoruz. Ama eğer varsa bu dengesizlik, bunun olma riski var. Bunu mutlaka gözden geçirmek gerekiyor.